Merhaba arkadaşlar. Bu videoda 220 TL'nin otomatik gün sonu, otomatik Z raporunu ayarlayacağız. Yalnız ilk etapta hani kanala abone olursanız bu tip videoları çekiyorum, kanala yüklüyorum. Hani en azından seyrediliyor mu, seyredilmiyor mu, yararlı mı, değil mi? Bunun adına abone olursanız altta abone butonundan yeni bildirimleri de açarsanız en azından yeni video yayınladığımda bu bilgiler size gelecektir. İlk önce arkadaşlar iptale bastım. 3 numaradaki gördüğünüz gibi bakın karşısında 3 numara ayarlar. Ayar yapacağız. 3 numaraya bastım. Ne ayarı yapacağız arkadaşlar? Otomatik gün sonu saati ayarı yapacağız. Yani 6 numara. 6 numaraya bastım. Buraya bakın şurada da gördüğü gibi ayarlanan zaman geldiğinde cihaz otomatik olarak Z raporu ve banka gün sonu raporlarını alır. Buraya Z raporu ve gün sonunu almasını istediğiniz saati yazıp onaylıyorsunuz. Yalnız kasada muhtemelen satış varsa kasanız Z raporu almanızı isteyecektir. Bakın arkadaşlar şöyle yapalım. 23:30 dedim. Onay. Yeşil tuş tabii ki. Tekrar onayladım. Bakın satış varsa kasanız doğal olarak bakın burada bir satış var 1 liralık. Sizden Z raporunuzu almanızı isteyecek. O yüzden raporlar bölümü 1 numara, Z günlük 1 numara, tekrar onayladığımda Z raporunu aldı. İptalle çıkış yaptım arkadaşlar. Yine menüye geldim. 3 numaradaki ayarlara geldim. 6 numara otomatik gün sonu saati 23:50. Geldim. Onaylıyorum arkadaşlar. Bakın ekrana. Onayladı. Kasamız normalde 23, bakın iptal 3 numara, 6 numara otomatik gün sonu saati 23:50'de Z raporunu alacaktır. Fakat şöyle mükellef olarak siz manuel almakla zorunlusunuz Z raporunu. Dolayısıyla kasa o an gördüğünüz gibi bakın hat çekmeyebilir. Kasaya ulaşamazsa zamanla alakalı bir problem olup saat zaman farkından dolayı kasa almayabilir. Ya da cihazınıza yazılım geldiğinde cihazınız burada 3 numara ayarlar, 6 numara burayı sıfırlayabilir. Dolayısıyla da cihazınız serviste ayarlanmış olmasına rağmen o saat geldiğinde almayacaktır. Burayı kontrol etmenizde fayda var. Arkadaşlar iptal iptalle çıkış yapıyorum. Dediğim gibi hani kanala abone olur, desteğinizi sağlarsınız. Bu tip videoların devamı gelecek. Teşekkür ediyorum hepinize. Kolay gelsin.